Let's go.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber Yogbox oynuyoruz. Ee, kaçıncı bölüm hiçbir fikrim yok ama kaçtı ki? Kaç lan, sen biliyor musun?
Beş.
beş mi? Emin değilim. Bilmiyorum, belki beştir. Ee, yanımda Talha var, sesini de duydunuz. Ama yanımda derken yani evin yanında. Lan ne?
Evin yanında.
Oğlum evin yanında ne ya? Yani şey, yanımda oturuyor. Yani oyunda değil. Yanımda beraber konuşacağız yani. Öyle, en son ne yaptık? Hiçbir fikrim yok. Şu mikrofona biraz daha yanaşayım ben. Bir dakika. Şöyle yanaştım mı? Bir dakika. Tamam. Burayı hala yalnız var ya, şey yapmadım ben. Kaç bölüm oldu? Burayı hala camla kaplamadım evi. Neyse şey yapacağım. İnşaatçı nerede? Sence ne yapalım bu bölüm Talha? Sen söyle.
Bu bölüm köyü.
Ha ne ki?
<laughs> Köyü.
Bu evet. Bu bölüm bu köyü
Bu bölüm bu köyü.
şehir olarak ilan ediyorum. Öyle bir konuştu ki Allah'ım yarabbim ya.
Bu bölüm bu köyü. İşte ev <laughs>
Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Anladık tamam.
Evleri çoğaltalım.
Ya bir çık git ya. Ne diyor bu ya? Ev diyor, çoğaltak diyor, bir şey diyor. Aa burayı yapmış bu. O nerede? Aa aşağı iniyor. Ne bulmuş? Taş maş bulmuş, bir şeyler bulmuş. Neyse onlar yapa kalsın. Bu ayar, video ayarı nerede? Şey nerede? Bir dakika. Zorluk normalde niye bu kadar çok acıkıyor bu ya? Allah Allah. Biz şurayı aldı mıydık? Aldıydık herhalde. Dur.
Evin kapısı dörtlü. Kapısı yok ev.
Kapısı yok oğlum evimin. Hayırdır? Evimin kapısız eviz lan biz. Kapısız evimiz var. Camımız var mıydı ki bizim? Kaplasak aslında bu bölüm.
Kum kes.
Bir yirmi sekiz tane var ya.
yirmi sekiz tane ora bir, bir yerine yetmez.
Kum var mı? Bakayım kum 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 yok. Burada başka altı tane var. Oo.
Getir hepsini. Ne
Of be. Oğlum altı tane lan ne demek?
kadar çok varmış.
Tabii lan. Yalnız var ya benim madenim falan da yok. Dur ne yapıyorum? Şunda bir kürek yapayım. Kum kazalım.
I get to build it again?
Of. Hemen şunu şuraya alayım. Şu şey nerede? Kum var mı? Şurada, şuradan kasarız biraz.
Talha yaşıyor mu lan? Sesin çıkmıyor. Yanımda ölmüş mü abi?
Yaşıyorum.
Yanımda ölmüş mü? Ne yapmış anlamadım.
Yaşıyorum Allah'a şükür.
Anam. Of. Gece oldu lan, bu uyuyak.
Uyuyak.
Uyuyak. Uyuyak. Oh, şunları da. Ee, bu arada buradan şeyi de söyleyeyim. Outlast'ı söyleyeyim. Outlast neden gelmeyen gelmiyor diyenler var. Ee, yeni webcam sipariş edeceğim. Yani o gelene kadar gelmeyecek. Çünkü o e, kötüydü facecam. Çok kalitesiz oldu.
Yok ya.
Webcam işte oğlum ya. Kamera var ya şu köşede.
Hı.
O işte be. Ne kadar cahilsan.
Cahil mi?
Cahil. Köylü bu ha. Köyden yeni indi bu. Cahil. Değil lan. Şaka yapıyorum. Yani bunlar ne yapıyor lan? Birbirlerine tövbe tövbe.
O ne oğlum?
Geyik. Geyik. Bizde ortam böyle. Kaçta, kaçıncı dakikada başladım ki ben videoya? Ona baksaydık ona göre bitirirdik aslında. Şuradan birazını alacağım. Şuraya koy. Buraya koy. Buraya da koyayım.
İyi bayağı olacak.
Aynen bunlar olsun. Çok da olmaz aslında. Oha! Yat lan. Neler doğmuş. Ha evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yaptıydık lan? Ha, uyuduk. Şunları öldürek de. Geberin lan.
Köylülere dalmasın.
Köylere bunlar dalmıyor aslında. Köylüler bunları dalıyor.
Alıyor mu?
Köylüler buna daldığı için de onlar saldırıyor tabii doğal olarak. Bak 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 bak. Oho, kadına ne yapıyorlar lan?
<laughs> Tecavüz ediyorlar.
<laughs> Oha yazık lan. Oha oğlum, bildiğin sıçtılar ağzına ya.
Bildiğin tecavüz ettiler.
Harbiden tecavüz ettiler kadına.
<laughs>
İki kişi almış abu. Grup yaptılar. O evleri yapa kalsın. Şu camları artık yavaş yavaş döşeyeyim. Yeter artık.
Camsız kalmıyor.
Camsız hayat. Bulamadım, boşver. <laughs> Şimdi bunları olanları da al. Şu iki tanesini al be, orada kalmış. Al. Kaç tane oldu? elli üç tane oldu, yetmez.
elli üç. Hepsine yetmez de bir iki taneye yeter herhalde.
Bakalım neye yeterse yapacağız işte.
Yarın da çekilişler belli oluyor arkadaşlar. Takipte kalın. Yarın çekiliş bakalım kime çıkacak. iki yüz kişi katıldı. Tam tamına iki yüz kişi ya. Vallahi müthiş bence. Sömüreceğiniz tüm premiumları. beş tane e, asıl çıkan kişi seçilecek. beş tane de yedek seçilecek. Kimlere çıkacak göreceğiz. Sen tak, sen katıldın mı lan?
Katıldım.
Bak bu bile katılmış, görüyor musunuz? Adam katılıyor. Benim çekilişime katılmış. O yüzden siz de katılın yani.
Not good enough, eh?
Katılmayanlar katılsın yani. Çoğunuz katılmıştır zaten. Gerçi yedi yüz abone falan var. yedi yüz elli midir nedir öyle bir şey abone var. Ya bu arada üç hafta üç hafta hadi bitti diyelim. Bir ayda yedi yüz elli abone çok güzel be. Vallahi hepinize çok teşekkür ederim. Müthiş değil mi lan sence?
Müthiş.
Müthiş. Ben ne desem he diyor lan bu bildiğin. Güzel mi? Güzel. Kötü mü? Kötü. Lan ben ilk bölümlerde falan var ya şunu oraya diktim.
Kanal kaç hafta oldu?
Bir ay falan oldu işte.
Bir ay sonra bin dört yüz.
Oğlum öyle olmaz ki işte. Her zaman aynı olmuyor.
Olmaz.
Mesela e, bir anda bir artış olur. Hepsi ezer geçer yani. Hiç belli olmuyor o yüzden. Bu demir zırhları falan ben hangi ara yapmışım ya? Zincir benimki ne? Zincir tamam. Tamam Allah.
Zincir benimkine zincir.
Benimki zincirdir, hayırdır ol. Adam ol.
Yetmeyecek.
Bu zincir yalnız var ya ben şu e, Survival'da falan hiçbir zaman yapamamışımdır ha. O zincir nasıl yapılıyor hiçbir fikrim yok. Harbi zincir nasıl yapılıyordu ki?
<laughs>
Bu evi de düzenlemiş olalım be artık. Hexxit'te en son bölümde evimizi düzenledik. Ev yaptık adam akıllı.
Kapıya bak.
Burada da ev yapmış olalım. Bir de şeyi alalım. Nasıl alıyorduk? Ee, vallahi nasıl alıyordu hatırlamıyorum ya. Bu böyle miydi? Aldın mı? Heh, maaşları aldık. Yani şeylerinde maaşı neyse. Kiraları aldık. Kiralarınızı aldık lo. Bunları vergiye bağlayacağım. Daha bittiniz oğlum siz. Sıçtınız lan benim köyüme gelerek. Altınım var mı? Bir banka yapak. Altınım yok.
Yapak.
Yapak. Altından mı yapmayak? Bir de maden yapmayı düşünüyorum bu bölüm. O aşağı mı düştü? Ne oldu? Oha, göt kadar boyla karıyı öldürdü.
<laughs> Oha.
Göt... Anam anam anam.
Bu göz kadar mı?
Abisi geldi.
Abisini çağır.
Abisini çağırdı pezevengin.
<laughs>
Aa.
Aa.
Aa, çok ayıp. Aa. Ayıp, çok ayıp. Aa, olmaz olmaz. No no. Kabul edemiyorum. Gel buraya.
Kedi. Saldırıyor.
Gel la buraya. Gel buraya.
Lan anam yine öldürecek. Bir dakika, o kedi saldırıyor mu lan bana? Hayır lan, bana saldıracaktı, görüyor musun hele? Burayı biz kazdıydık değil mi? Aynen. Şimdi biz ne yapalım? Ee, şu mikrofona biraz daha yaklaşayım aslında. Biraz daha kum kasalım. Sonra maden yapalım. Çünkü demire ve altına ihtiyacımız var. Özellikle de altına şu anlık ihtiyacımız var. Demire falan da var. Çünkü e, böyle malzemelerimizi falan demirden yaparsak daha iyi olacak. Mesela şu an ben madenciye gidip taş kılıç verdim. Elmas falan bulursa alamaz. O yüzden kötü yani biraz. O durum kötü bir durum. Anam, anam. Ah. Şunları da alayım hemen. Gel, gel, gel. Kaç tane oldu ki? Şunları da aldık mı? Tamam. Anam çıkamadım. Çık, çık, çık. Şimdi ah. O oha lan, o ne öyle? Bir tane at vardı ya, bunun adı neydi la?
At. <laughs>
Oo. Yılın dehası. Tamam. Yılın dehasını bulduk. Yılın dehasını bulduk. Süper bir şekilde yılın dehasını bulduk. Neyse. Ee, buralara bunu ekle. De buralarda odun da kalmadı ki. Buralara bunları ekle. Buralara bunu ekle. Tamam, bunlar da olsun. Eşyalarımızı ayarlayalım, madene gidelim. Adam akıllıca güzelce eşyalarımızı ayarlayalım ve madene gidelim. Artık zamanı gelmedi mi? Geldi. Ee, şimdi taştan şuradan taştan malzemeler yapacağım mecbur. Demirim var mı? Demirim yok galiba. Dur.
Ne yapacaksın?
Madene gideceğim kazma falan yapıp.
Hmm.
Dur, küreği şuradaki küreği al. Neredeydi? Burada mıydı? Buradaymış, tamam. Bunları koyayım yanıma, biraz blok alayım aslında. Kaldırım taşı alayım biraz. Biraz da odun mu alsam da. Odun nereden bulacağız?
Şunları da alayım yanıma. Ne olur ne olmaz. Belki lazım olur. Yemek lazım ya. Yemek lazım. Yemeğin... Dur. Yemeği nasıl bulacağız? Dur. Çözdüm çözdüm çözdüm. Sen gel bakayım buraya. Kaç tane yaptın bakayım? Hiç mi yapmadın lan? Ha, sekiz... Bu zamana kadar sekiz tane mi yaptın? Bu mu yani? Senin başarın bu mu? Allah'ım ya. Tövbe estağfurullah. Neyse hiç yoktan iyidir be. Onda gideyim şey yapayım hemen. Hmm. Ekmek yapayım hemen buğdaydan. Hoppala. üç tane ekmeğimiz oldu. Başka yem yiyecek hiçbir şeyimiz yok ya. Vallahi yok. Şaka gibi. Bunları al. Bunları yerleştirip gidelim. Ya bir de inşallah size biraz benim klavye var ya. Çok ses yapıyor ya, değil mi? Şöyle basarken falan çok ses yapıyor. Yeni bir klavye almayı düşünüyorum. Ses yap- yapmaması için böyle biraz daha yumuşak bir şey bulursam alacağım. Bunlar niye böyle ya? Bir dakika. Tekstür pek bozuk ya. Ben hala düzgün bir tekstür pek tasarlamadım. Tasarlasam aslında güzel bir şey yaparız da. Sonra neyse. Yogbox için bir şey, bir şey hazırlayabilirim sonra ama. <coughs> Şu anlık yeter. Yani gerek yok. E, bunu da yedik, aha bitti. Of ya. Dur şunları da alayım da. Bize yemek lazım. Şu anlık tek bildiğim bu. Yemek lazım bize. Yemek, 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 yemek. Dur. Bunların evinde falan yemek falan bir şeyler var mıdır? Çünkü e, tavuk mavuk bir şeyler kesiyorlar ya bunlar. Aynen bak, çiğ tavuk var mesela üç tane. Et çıktı. Bunları pişirip gideyim. Ee, burada hepsinde vardır umarım. Oo, bunda yedi tane çıktı, adamsın sen. Bunun evini yapın la. Ee, bunlar, bunun, nerede o? Eşyası mı kalmamış, ne yapmış? Bunların hepsini evlerini yapalım çünkü daha fazla para almaya başlayacağız. Daha fazla para alırsak bu daha fazla para demek ne demek? Daha fazla elmas demek, daha fazla eşyalar demek, daha fazla gelişmek demek ve daha güçlü olmak demek. Buralarda yaşayan yok mu lan? Allah'ım gidiyorsunuz orada evi olmayan yerlerde yaşıyorsunuz. Burada ev var koskocaman, görmüyorsunuz mu? Gelin buralarda yaşayın. Sizin aklınıza sıçayım ben.
O ne? Siz de ölün. Öl aga.
Tavuk eti.
O ne lan geri zekalı. Ördekten tavuk eti çıkıyor. İşte.
Ördek eti çıkması lazım değil.
Aman et çıksın da genen bir şey çıksın umurumda değil. Gideyim yatayım ondan sonra şey yap, madene gideceğim. Ana anın senin.
Oh.
Bir an Hunger Games'te gibi böyle tık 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 tık. Güzel güzel köyümüz gelişiyor. Vay be, manzarayı kes ha. Of ne oldum la giderken.
<laughs> Uçtu.
Ben vuracağım ve uçmayacak. Heh, şakacı seni. Hop hemen koş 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 koş. Lopa anam.
Senin gibi pro vurmayacak.
Ney?
Senin gibi pro vuracak.
Tabii yani benim gibi pro. Allah Allah. Hallederiz yani iki dakika. Caba cuba. Çup çup. Hemen hallediyorum. Bunu da buraya koy. Bunu da buraya koy da bir dakika. Bunu da buraya koyayım. Evet, Talha bazen gidiyor geliyor içeri. Çünkü onun e, bir işi var. Mesela şu an yanımda yok. Yani gidiyor geliyor gidiyor geliyor öyle konuşuyor. <coughs> Yani bazen sesi gelmiyor niye derseniz o yüzden. Sen ne istiyorsan al hadi be. Gerizekalı buralarda geziyorum böyle anca. Bir boka yaradığında yok. İyi iyi bu, bunlar güzel oldu. Bundan sonra onların topladıkları eşyaları alacağız. Ee, sekiz tane oldu. dokuz tane oldu. İyi, dört tane de buradan var. Güzel güzel. Vallahi gayet iyi. Bunların pişmesini beklesem mi acaba? Bizim kaçıncı dakikada kaçta başladıydık lan video çekmeyi, hatırlıyor musun?
Yo.
Neyse bir ara durdur bakarız da. Bitti mi bu? Hah şurada bitsin. İyi lan iyi, yemeğimiz oldu ha baya. Sen içerideki şu köylülerin topladıkları yemekleri topladım. Çok çekisim ya.
Tamam.
Tamam.
Kapıya bak.
Tabi la kapı kapı şekil oğlum, hayırdır.
<laughs> Şu aradan geçiliyor mu?
Şu aradan geçiliyor mu? Geçiliyor.
Tam aynı anda dedik ya.
<laughs> Dur. Oğlum bir tane daha vursam ölür lan. Yazık. O madenci niye orada duruyor? Sen niye orada duruyorsun? Ana!
Abo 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 abo. Balık çıkıyor la ayda.
Bu ölmüş de mi geldin sen? Sen bir öl de gel. yedi tane meşalesi var. Aynen bu şey istiyor ya. Aa, demir bulmuş. Gel sana demirlen şey yapacağım.
Demir yapacak.
Senin sana demirlen Ne yapacağım sana ben? Dur yapacağım mesela demirden. <laughs> Demirden.
Demirden. Demirden bir şey yapacaksın ama.
Demirden yapacağım ama bak başka bir şey değil. Demirden.
Kazma.
Hem kazma yapacağım hem kürek yapacağım. Çünkü o demirle gitsin ki diamond falan kesebilsin. Bir de şu builder nerede ya?
Diamond bulamaz sanmıyorum.
Şu builder ne istiyor? Yok oğlum buluyorlar lan.
Buluyor mu?
Bayağı buluyorlar hem de. yetmiş bir tane odun istiyor. Çimen istiyor, kömür istiyor. Senin odunun mu yok yani? Abi gerizekalı bekle. Harbiden odunumuz az kalmış yalnız. Onu fark ettim.
Bir sürü şey istiyorlar.
Şu şuraya gidip hem odun keselim hem şey yapalım. Madene de gidelim. Heh, şimdi sen senin malzemeleri şurada halledeceğim. Hemen halledeceğim. Aa, az daha yanlışlıkla yapıyordum ha.
Aynen gidiyor yanlışlıkla.
Ya az daha gidiyordu. İki tane kaldı, bu iki tane de ne yapabilirim? Hiçbir şey yapmam gerek yok. Boş ver.
Kılıç yap. Ay kılıç da gerek.
O madenci ölmüş galiba ya. Onu aşağıda öldürüyorlar mı? Ne yapıyorlar seni? Kıyamam ben sana öldü. Şuna baksana, bir sürü taş bulmuş. O aşağıya bakacağım, bekle. Beraber maden yapalım. Gel gel. Küçük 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 gel gel gel. Nasıl geliyor görüyor musunuz? Eğitimle lan. Senin kazdığın yere sıçayım. Bu ne lan? Allah'ın geri zekalısı. Oha!
Oha ne yapmış lan oraya?
Burayı sen mi yaptın lan?
Vaş. <laughs>
Oha! Helal olsun lan adama.
Ne yapmışlar burayı?
<laughs> Oğlum çok güzel olmuş lan ama.
Bayıldım abi.
Hepsine yol yapmış ha.
Ne güzel olmuş.
O nereye gitti?
Ben uğraşsam bu kadar yapamam. <laughs>
Helal olsun, yemin ediyorum fıstık gibi yapmış ha. O nereye gitti ya? Bir dakika bulacağım onu ben. Aga nereye gittin sen?
Aa işte.
Üste mi? Oğlum o köyümüz yazıyor, Allah'ım yarabbim.
Hmm.
O da isim gördü sandı ya. Ee, dur. Aa şurada demir var. Onlara boyu yetişmediği için alamamış.
Basketbol oynarsın. Ama orada bir aa işte.
O nerede? Aha orada. <laughs> Gerizekalı, şunları niye almıyorsun? Aferin lan sana. Da niye bu kadar çok kazıyorsun ki sen? Şuna baksana, etrafı kazıyor hep. Bir eşya bul git. Allah Allah'ın işsizi ya.
Yavaş yavaş.
Neyse, taş ihtiyacımızı gideriyor. Oha, bu ne lan? Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe tövbe.
Aha lav var lan orada.
O ne?
Şu an bildik ma- bildiğin madene inmiş olduk ha. Neyse iyi oldu.
İlk önce odun kesecektik.
İlk önce odun kesecektik ama neyse boşver.
Demir.
Şu demirleri falan al. Yalnız karanlık olacak ya. Keşke meşale alsaydım yanıma.
Bu ne ya? Bir tane bir tane böyle çok az çıkıyor demir falan. Oha. Burayı da mı o yaptı lan? Yok be, o yapmamıştır. Değil mi? Sence de o yap Sence yapmış mıdır?
Ben <laughs> bence de yapmamış.
Sence de neyse sence de.
Bence de yapmamıştır.
Yok yok, o yapmamıştır.
Buradaki demirleri falan almamış.
O buraya gelmedi ki çünkü. Biz atladık aşağı doğru. O da inecek de kaç fırın ekmek yemesi lazım onun. Başka neler yapabiliriz?
Alsana demirleri.
Daha bekle, alacağım. O e, başka neler yapabiliriz Yogbox'ta falan arkadaşlar, onu söylerseniz sevinirim. Yani neler yapmamızı istersiniz, nelerden zevk alırsınız falan filan. Neler hoşunuza gider, onları söyleyin. Onları yapalım. Çünkü siz izliyorsunuz sonuçta bu videoları. O yüzden siz nasıl isterseniz öyle olacak. Oh, iyi iyi. Maden inmemiz lazımdı ya. Hiç inmedim daha madene bu başladığımdan beri.
Şey yap, aa, meşale yap diyecektim var.
yedi tane var şimdilik de yetmez ki. iki tane çubuğum var, o çubuklarla yapayım. Başka bir demir falan, böyle bir altın bulmamız lazım. Altın lazım. Altın bulmam lazım benim.
Altından ne yapacaksın?
Banka yapacağım. Bankadan para şeyleri, şu kiralar veriyorlar ya. Onları elmasa çevireceğim. Ay ben tüh.
Oğlum abi altın bir işe yaramaz.
İşte burada yarıyor. Bir tane lazım. Sadece bir tane. Hop hop. Fazla altın olan var mı? Fazla altın olan. Lan çık git, o da üstüme geçmiş. Başka da bir yer yok gibi.
Burası tamam. Var.
Aslında burada da fethedilecek falan bir yer bulabilirsek. Bile, bilirsek neyse.
Bilirsik.
Bilirsek. Bilirdik.
Bilirdik bilirsik.
Bilir yaparız. Aman be, konuşmuyorum lan ben. Bunlar niye böyle ya? Siz yansanıza.
Yanıyor ya.
Yanayım mı yan? Yok oğlum, yanmıyor.
Yanmıyor mu? Kır tekrar koy.
Aman kim
Tamam.
anladın değil mi?
Anladım.
Tamam o zaman. Sorun yok. Eminim şu anki izleyenler de anlamıştır. O yüzden sorun yok. Ee, arkadaşlar geldim ama gitmek zorundayım ya. İnanılmaz önemli şu an bir işim çıktı. Maalesef bu bölümü kısa bitirmek zorundayım. Ee, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.